dokuz günlük Kurban Bayramı tatilini şehir dışında geçirmek isteyen ancak evcil hayvanlarını emanet edecek kimse bulamayan vatandaşlar hayvan otellerinin yolunu tuttu. Talep o kadar fazla oldu ki bazı hayvan otelleri talebi karşılayamadı.
De vermez hiç. Tamam. Hadi bakalım, bay bay, görüşmek üzere. Sağ olun Anvar Bey.
Kaç gündür burada Tonik?
Bir haftadır Burcu Hanımların misafiri Tonik. Ay.
Özledik mi?
Çok çok özledik hem de çok özledik. Ama içimiz rahat oluyor buraya bırakınca. Çok rahat oluyor.
dokuz günlük Kurban Bayramı tatiliyle on binlerce kişi tatile gitti. Evcil hayvanları olanlarsa tatile gidebilmek için hayvan otellerini tercih etti.
Hal böyle olunca sadece tatil beldelerindeki oteller değil, hayvan otelleri de dolup taştı.
Standardımızın iki katı üzerinde talep geldi. Fakat e, bizim belli bir e, kapasitemiz var. kırk çocuk alıyoruz. kırk çocuğun üzerine çıktığımızda çocukların sağlıkları, konforları, rahatlıkları açısından bu sayıyı geçmemeye dikkat ediyoruz. Dolayısıyla çok fazla talepleri karşılayamadık.
Yaklaşık bir haftadır buradaydı. Burcu Hanım'ın zaten kızı gibi olduğu için bayramda da ona bıraktık. <laughs>
Tatil bitti, evcil hayvanlarını otellere bırakan vatandaşlar döndü. Günler sonra buluşan vatandaşlar ve hayvanları hasret giderdi.
Özlemiş miyiz Eti Puf'u?
Çok.
Hayvan otelinde konaklayan can dostlarımız burada yedi yirmi dört boyunca sosyalleşebiliyor ve eğlenceli vakitler geçirebiliyorlar.
Günlük normal sosyalleşme e, saatlerimiz var zaten. E, oyun oynuyorlar kendi aralarında bolca. Yani nasıl ko- e, bahçede bolca koşuyorlar. İstedikleri gibi eğleniyorlar.
Ay harikasın.